Yendim.
Ya oğlum yeter ya, Allah var bu.
<laughs>
Sıkıldım ama ha.
Beceremiyor ki.
Oğlum var ya bak, bütün gün bu oyunu oynayıp seni yeneceğim. Bekle oğlum ben o günü bekliyorum ha.
Oğlum yarışı yarışı bir defa ben yendim. Sen sen bir defa yanlışı seçiyorsun. Bak. Sonic oyununu Sonic Tails ne abi, gözü Tails anca uçsun.
Neyi seçmem gerekiyor ki?
Yani
Ne bileyim oğlum, o turu güzel geliyor turuncu.
ya Sonic varken Allah'ını seviyorsan yapma ya. Of gel. Ne oluyor?
Allah Allah.
Herkes toplanmış.
Oğlum ne oluyor lan orada?
Necmi, Mehmet, Gökhan, Faruk. Beyler ne yapıyorsunuz burada?
Merhabalar. Gökhan abi nasılsın?
Oltacı Faruk. Kardeşler az önce bu yol patladı ve aşağı bir şey, aşağıda bir şey var, inmeye korkuyoruz. Bak adamın beti benzi atmış, şuna bak.
Oğlum Faruk abi ne olmuş sana ya?
İyi misin abi?
Lan fukara bir de var ya fukarayım diye dolaşıyor. Aldığı gözlüğe bak.
Şuna baksana oğlum, fukara diyor, dolarlı molarlı şeyler takıyor. Yok ya, ben bu adamı sevmiyorum.
Allah'ım ya.
Yüzüne de söylüyorum, ben seni sevmiyorum abi. Kusura bakma gel. Oo yüz aşağı aşağı bak.
Bir de fukarayım diye dolaşıyor. Oğlum o ne lan öyle? Oha.
Oğlum çok şekil. Bunlar ne? Bir şey diyeceğim. Sandığı kırarsak düzenek müzenek varsa sıkıntı olabilir. Bence şu taşı kıralım.
Oğlum açamıyoruz ki zaten. Ha, taşı kırmak lazım.
Taşı kıralım, taşı taşı gel. Abi siz de artık gidebilirsiniz bence. Burada sizin...
Harbiden şey yapın ya. Oğlum Mehmet abi de harbiden uzunmuş ha.
Oğlum adamın daha yeni mi yakınına giriyorsun? Kaç aydır bu köyde.
Ya fark ettik. Tekrar var uzun olduğunu.
Ver bana bir tane odun.
Al.
Hemen bir kazma yapalım da oraya alalım. Gel bakalım. Hop. Tamam. Aldım bir tane.
Hadi bakalım.
Gel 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 gel.
Oğlum içinde ne var acaba ya? Bir anda patlamasın orası.
İşte ben de ondan korkuyorum. Biraz sen geride dur. Dur.
Ya nereye geri duracağım? Sen geliyorsan ben de hadi.
Dur. Şöyle. Kırmayı unuttum bir dakika.
Dikkatli kır ha.
<laughs> Heh. Bir şey olmadı ya.
Allah.
Ne var?
Ne var?
Gizemli yün. Büyülü fırça.
Gizemli mi?
Oo.
Bunları göstermemek lazım biliyorsun.
Oğlum ne olduğunu bile bilmiyoruz ki. Neyi gösteriyor? Neyse bir şey yok ya.
Dikkatli. Aynen bir şey yok. Abi bir şey yok burada ya. Top şey yapabilirsiniz, gidebilirsiniz artık hadi.
Siz çıkın abi. Burada bir şey yok.
Hadi. Bir şey yok. Bakmayın artık daha buraya. Burayı bir halledersiniz.
Şimdi gel gel gel. Ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Köyün arka taraflarına falan deneyelim bak. Uz- uzaklarda deneyelim.
Bence de bak aynen, aynen orada orada deneriz. Gel.
Hemen burada denersek sıkıntı. Aman diyeyim kimse görmesin. Geliyorlar mı? Yok kimse gelmiyor. Tamam, hala, hala oraya bakıyorlar.
Yok yok kimse gelmiyor hadi.
Nerede? Şu dağın arkası güzel bak. Gel gel gel.
Oo var ya kimse bulamaz oğlum bizi.
Ne iş yarıyor onu merak ediyorum ben. Fırçayla ne yapılır?
Oğlum yani ne yapılabilir ki ben de anlamadım.
Ben film izlemiştim. Çizdiğin şeyler gerçek oluyor. İş.
Yoksa.
Olur mu öyle bir şey? Dur. Nereye geçelim?
Hadi be olsun be oğlum.
Biraz düz bir arazi bulalım. Çok engebeli oralar ya.
Ya dağa çıktın ne bekliyorsun ki?
Ha şunun tepesi. Direkt en tepeye çıkalım gel.
Tamam geliyorum.
Gel gel direkt en tepe. Oo burası çok güzel biliyor musun?
Manzarası da var. Aynen aşağısı. Dağın arkası.
Dağın arkası oğlum çok gittik ya. Kaybetmeyelim evi.
Yo yani iki dakika dağın arkası. Ya gel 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 gel. Gel. Bence burayı dediğin gibi bak ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Neresi? Şunları koyalım dur. Şöyle. Şöyle şöyle. Yünümü koydum. Dur önce basit bir şey deneyelim.
Ne bakayım ne çizeceksin?
Ee, aklımda toprak çizmek var.
Toprak.
Evet önce bir toprak çizeyim. İşe yararsa diğerleri de güzel olur gibime geliyor.
Oğlum bence işe yaramayacak. Öyle şey mi olur ya?
Bilmiyorum işte deneyeceğim dur. Tamam. Bu da çok turuncu ama yapacak bir şey yok. A- algılar umarım. Şöyle bir çizeyim. Şöyle bir boyayayım. Ee, silgi var mı? Şu ikisini sil. Şöyle çizdim. Aralara şöyle toprak partikülleri çizdim. Aha!
Oğlum.
Oluyor. Çalışıyor.
Oha.
Ama kıramıyorum.
E nasıl yapacaksın? Oğlum bunu algılaması bile mucize ha. Şuna bak, şuna bak.
Aa, toprak geldi bir geldi. Bana yeterli o. Dur. Aa, sayımız çok...
Oğlum her istediğimiz geliyor bak. Her istediğimiz.
Bir şey değil mi? Hakkımız sınırlı bu arada.
Nasıl?
Onu kıramıyor. Baksana.
Aa.
Atıyor kendini direkt. Neyse yapacak bir şey yok. Aa! Seni Sonic'te bir güzel pataklamıştım bir tane.
Ya hemen başladı yine ya.
Şimdi bak. Ben şuradan bir güzel bir kirpi Sonic çizeceğim. Oyunda yenmiştim seni, burada da yensin.
Ya ne alakası var Allah Allah.
Çok becerebileceğimi de zannetmiyorum ama. Tamam çok güzel. Şurada şöyle gözleri olsun. Şu kulağı.
Oğlum hiç fena gitmiyorsun ha.
Nesi fena değil la, kör oldum bir dakika.
Ya ne, ne alakası var oğlum? Anlar yani bence buna. Daha çok böyle mavi Batman oldu ama olsun.
Olabilir. Şimdi bak. Şurası şöyleydi bunun. Elleri vardı. Geri kalan full maviydi şöyle. Ee, oldu.
Oldu ha. Vallahi var ya yaptın.
Oldu gibi. Hadi. Aa! Ana!
Oğlum.
Koçum benim be.
Oha.
Aa! Ah! Ah! Dur dur. Oğlum uzak dur benden ya. Oğlum bu ne?
Oğlum var ya bak niye yapıyorsun ki? Sinirlendi şu an ya. Merhaba merhaba. Nasılsınız?
Oğlum. Oo. Ya keşke Sonic olaydım. Aa dur. Sonic'in zırhını falan yapsam olur mu acaba?
Oğlum Sonic'in zırhı mı var?
Yani onun kostümünü gibi bir şey yapsam. Yın...
Aa bir şey ol olur.
Yan... Çekilsene Sonic'ciğim. Ee, senden ben biraz korkuyorum. Çok vuruyorum.
Ya oğlum en tatlı şey lan dibe bak.
Şimdi dur.
Ona bak.
Sonic'in zırhını yapmam lazım.
Yavaş be kardeşim.
Şöyle bir kask. Buraya şöyle bir boyayalım. Zıplayıp durma sen de ya.
Oğlum suya düştü.
O beni ilgilendirmiyor. O bana vurmadan önce düşünecekti onu.
Çıkarırız seni oradan inşallah bir gün.
Sonic'ten şöyle bir göğüslük yapsam.
Dünyanın en kötü göğüslüğü o ne oğlum öyle?
Kolaysa sen çiz arkadaş. Şöyle bir pa- Oğlum ıh ıh ses çıkarıyor, ne yapıyorsun?
Oğlum ölüyor.
E, ölsün. Bana ne? Bana vurmadan önce düşün.
Hayır ya ölüyor ya ölüyor oğlum, bu suda zarar mı görüyor? Atladım suya.
Oğlum.
Suda ölüyor, gel gel. Çık.
Nereye geliyorum? Çizimin ortasındayım.
Çık.
Hadi yaparsın.
Oğlum ben burada bırak Allah'ın sizi, gel gel botu çizdim. Ya bence oldu gibi. Çok kötü gözükmüyor. Aha. Aha. Oo.
Oha oğlum. Sonic nerede?
Sonic oldu. Bilmiyorum.
Gittim. Gitmiş.
Giderse gitsin. Ama hızlı gitmiyorum ya. Düşündüğüm gibi olmadı. Aa, burada Sonic.
Oğlum lan çok benziyorsunuz.
Nereye benziyor senin gözüne tüküreyim. Bu ne lan?
Lan nesi benzemiyor Allah Allah, gayet de benziyorsunuz.
<laughs> Nereye benziyoruz lan?
Yok mu ya şey benim benim çar ya benim çar yok mu Tails? Aa!
Uzak dur, uzak dur ondan. Ondan uzak dur. O biraz agresif Sonic'ciğim. Aa dur.
Bu ne ya?
Aa şey diyeceğim ama ya. Yer çok az kalmış.
Oğlum Tails yapalım işte bir de.
Arkası dursun dur. Arkası da yapıyorum. Hemen sana bir Tails mı?
Yap. Evet.
Dur baştan çizeceğim. <laughs> Çok kötü çizdim. Şöyle bir Tails'ın kaskı. Bir zırhını çizeyim sana şöyle. Patır kutur da yemek yiyor arkadaş.
Evet.
Ee, kuyrukları olsun şöyle. Sonra bir de bot.
Oğlum güzel çiz lan.
Ay, anlıyor zaten. Büyülü dedik o kadar. Hop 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 hop. Bence oldu.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Güzel oldu ha.
Bence oldu. Aha. Aha.
Oğlum hadi. Ver ver ben giyeceğim. Ay ben giyeceğim.
Tamam al hadi al. Al hadi kıyamadım. Gel hadi. Ah, ah. Giy bakayım.
Tük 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 tük. Lan bu ne?
Kuyruğum var lan.
Oğlum niye bende kedi kulakları var?
Tilki tilki o kedi değil tilki.
İlgi oğlum oldu ama ha. Çok tatlı oldum.
Ya şöyle yapalım mı bir de? Bir aa Eggman'ı çağıralım mı?
Çağır çağıralım.
Gel gel gel. Şimdi bak. Bu şişko bir şeydi. Şöyle kocaman göbeği vardı. Doğru hatırlıyorsam. Şöyle. Şöyle. Buraları kırmızıyla doldur. Ortasında şöyle bir şey vardı. Heh. Altı da beyaz. Bunun bıyıkları çok efsaneydi ya.
Güzel çiz ya.
Oğlum bak. Sinirimi bozma benim, zaten uğraşıyorum burada yarım saattir.
E, elma yaptın az önce.
Elmaya benziyor harbiden. Adam da elma gibi, ne yapayım şimdi?
Allah Allah. Yap oğlum şunu güzel.
Dur dur. Şöyle bir ten. Şöyle bir kafa. Hop. Gözler. Bunun bıyığı vardı, bıyığı.
O bıyık. O bıyığı istiyorum.
O bıyık buraya gelecek. Kahverengi yap çok zor bulunuyor burada kahverengi ya. Şöyle yeter. Adam olana.
Oldu oldu.
Evet, turuncudan bıyık yaparız. Şöyle. Şöyle. Bir de bunun kafasında bir şey vardı sanki. Gözlük mü vardı? Ne vardı kafada? Yeşil yeşil şöyle şeyler vardı. Şöyle. Heh, şöyle gözlük.
Oldu.
Dur bacak falan da eklemem lazım bunu. Neyse kolları da o kadar kasmayalım ya. Şöyle biraz kol ekle şöyle. Şöyle bacak.
Onlara bak. <laughs> Adam futbol topu oldu oğlum.
<laughs> Çok iyi. Bence çok iyi.
Aa!
Çık gözünü seveyim. Yusuf.
Oğlum benziyor ama aa bir şey atıyor.
Dur dur. Dur kazma var. Ben bunu vurabilir miyim onunla?
Oğlum bende yumruk var.
Dur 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 dur. Aa yukarı gidiyor.
Lan nereye gidiyor? Oğlum köylüler görecek ya.
Ay hiç düşünmedim ben onu ya. Dur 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 nereye gidiyor?
Gel buraya. Dur ben bunu oyalayacağım. Geldi buraya.
Çok vuruyor mu acaba ya?
Gel. Bilmiyorum ki. Gel. Merhabalar efendim. O vurmuyor, fazla vurmuyor diyeceğim de vuruyor oğlum.
Hadi hadi hadi. Ya oğlum bu kaçtı ya.
Oğlum ya bir vurdun elimi ta en üste kadar çıktı. Aa! Geliyor, iniyor, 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 iniyor.
Dur dur kenara falan sıkış. Aa bomba patlatıyor.
Allah mayın bıraktı.
Mayın bırakıyor.
Oğlum ya bir, bir şey yok mu oğlum, kılıç mılıç bir şey yapalım öyle indirelim.
Onu aşağı indirmemiz lazım. Hadi.
Aa geldi.
Mayın bıraktı.
Hayır.
Tamam tamam.
Oğlum köylü görecek ya. Hadi vur vur.
Bomba bıraktı. Gel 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 gel. Şey şey şey. Ee, çekiç çekiç.
Oğlum bir kılıç falan çizelim ya.
Piko'nun çekici vardı. Ee, nasıldı o? Şimdi dur. Şöyle bir şeydi. Oğlum gelmiyor değil mi oraya bak. Ben deri, gerildim çünkü.
Yo oğlum ulan nereye gitti?
Gidiyor mu hala?
Bilmiyorum şu an. Oraya sola gitmemiz lazım. Çabuk yap.
Yani oğlum bunu algılayacak mı bilmiyorum ama dur.
Ya algılasın, en kötü bir şey olur.
Aha.
E oğlum.
Aha. Geldi geldi geldi. Pico'nun çekici.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi hadi.
Yürü yürü yürü. Ay köye gidiyor.
Oğlum. Ya görmesin bak onlar var ya.
O bombayı bıraktı an sıkıntı zaten. Hadi.
Hadi.
Bombayı bıraktı.
Aa! Allah bomba bıraktı, dikkat.
Hadi.
İndir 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 indir.
Kafana tükürürüm.
Çok iyi be.
Ah!
Bir şey oldu mu? Çok iyi.
Oo.
Oğlum Sonic nerede?
Bilmiyorum.
Boş ver.
Aa, anahtar geldi.
Anahtar mı?
Ha, sakla bunu, ileride kullanırız. Ne işe de bilmiyorum şu an. Bu arada bir şey diyeceğim, ben bunları atıyorum ya. Bunlar başımıza bela oldu ya. Benim hoşuma gitti de başımıza bela oldu bunlar yani.
Ben ben de atıyorum.
At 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 at. at. Hiç hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Yürü yürü yürü. Kimse de görmemiş gibi davran. Yürü eve. Bu, bu fırça kalabilir. Bu fırça kalabilir.
O bize kalsın.